Apply for a visa. Vize başvurusu yapmak. I must apply for a visa to Cuba. Küba'ya gitmek için vize başvurusu yapmak zorundayım. An entry visa. Giriş vizesi. I have an entry visa to enter Cuba. Küba'ya girmek için giriş vizem var. Extend a visa. Vizenin süresini uzatmak. I need to extend my visa. Vizemin süresini uzatmam gerek. Grant a visa. Vize vermek. They have granted me a visa to Cuba. Küba'ya giriş yapmak için bana vize verdiler. Şöyle de söyleyebilirim. I have been granted a visa to Cuba. Küba'ya girebilmem için bana vize verildi. Turist vizesiyle Küba'ya seyahat edeceğim. Nasıl söyleyeceğim? I will travel to Cuba on a tourist visa. Turist vizesiyle Küba'ya ziyaret edeceğim derken with a tourist visa değil, on a tourist visa daha profesyonel olacaktır.